Nutuk. Seslendiren Doktor Tamer Akça. 126. Bölüm.
Trakya'daki durum. Efendiler, içinde bulunduğumuz tarihlerde Trakya'nın durumuna da hep birlikte göz gezdirelim. Doğu Trakya'da Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin Trakya Paşaeli Merkez Heyeti bir kongre yaptı. Bu kongre Trakya'nın idaresini Trakya Paşaeli Merkez Heyeti'ne verdi. Trakya'da Kolordu Komutanı olarak bulunan Cafer Tayyar bu merkez heyetinde olmakla birlikte Edirne Milletvekili olarak da meclisimize üye seçilmiştir. Trakya Merkez Heyeti'ne ve Kolordu Komutanı'na verdiğimiz talimat, Trakya'nın kaderinin bütün memleketin kaderiyle birlikte çözülebileceği esasına dayanıyordu. Askeri harekat bakımından da verdiğimiz direktif şuydu. Üstün kuvvetlerin saldırısına uğranılırsa sonuna kadar direnilecek ve Trakya tamamen ele geçirilse ve işgal edilmiş olsa bile teklif edilecek herhangi bir çözüm şekli tek başına kabul edilmeyecektir. Zaten Trakya'daki komutanın da kararının böyle olduğu ifade edilmekteydi. Fakat son zamanlarda komutan Cafer Tayyar Bey, yabancıların verdiği güvence üzerine yapılan davete uyarak İstanbul'a gitmiş, bize durumu ancak dönüşünden sonra bildirmişti. Anlaşıldığına göre Doğu Trakya'nın yalnız başına varlığını koruyamayacağı, ancak Batı Trakya ile birleşerek bir yabancı devletin idaresi sayesinde yaşayabileceği yolunda fikirler telkin edilmiş. Herhalde manevi gücü kıracak bir takım propagandalar yapılmış. Cafer Tayyar Bey İstanbul'dayken tümen komutanlarından Muhittin Bey İstanbul'dan Kolordu komutanlığına atanmış. Cafer Tayyar Bey'in Trakya'ya dönmesine izin verilmiş. Cafer Tayyar Bey İstanbul çevreleriyle görüştükten sonra Muhittin Bey'in teklifine rağmen artık Kolordu'nun komutanlığını üzerine almamış. Muhittin Bey'in üzerinde bırakmış. Böylece Trakya'nın kaderi İstanbul siyasi çevrelerinin etkisine terk edilmiş. Efendiler, Büyük Millet Meclisi açıldığı zaman Trakya'da 1. Kolordu'nun savaş düzeni şöyleydi. Kolordu merkezi Edirne'de. 60. Tümen Keşan, Edirne, Uzunköprü dolaylarında. 55. Tümen Tekirdağ bölgesinde, 49. Tümen Kırklareli bölgesinde. Yunan ordusu Anadolu'da Batı cephesinde yaptığı genel saldırıda başarı sağladıktan sonra 20 Temmuz 1920'de Tekirdağ bir tümen çıkardı. Tekirdağ bölgesinde pek dağınık bir durumda bulunan 55. Tümen toplanmaya vakit bulamadan Yunan tümeni Edirne'ye doğru yürümeye başladı. Batı Trakya'dan Meriç'i geçerek saldırmak isteyen Yunan kuvvetleri o bölgedeki 60. Tümen'e komuta eden Cemil Bey'in ve 15 Haziran'da kuvvetleriyle Edirne'ye gelmiş bulunan ve Edirne Karaağaç İstasyonu arasında ciddi savaşlar vermiş olan Şükrü Naili Bey'in dikkat ve direnmeleri sayesinde durduruldu ve ilerlemeleri önlendi.
Edirne'ye doğru serbestçe ilerlemekte olan düşman tümenine karşı bütün 1. Kolordu kuvvetlerini toplayıp tedbir alacak Kolordu Komutanı Muhittin Bey'in ne yaptığını bilmiyorum. Yalnız elde ettiğim bilgilere göre Cafer Tayyar Bey kendi kuvvetleriyle temas kuramadan Havza yakınlarında atla dolaşırken düşman tarafından esir edilmiştir. Ondan sonra sevk ve idareden yoksun kalan 1. Kolordumuz tamamıyla dağıldı. Birliklerinin bir kısmı esir oldu, bir kısmı da Bulgaristan'a sığındı. Sonuç olarak Trakya'nın tamamı Yunanlıların eline geçti. Ne yazık ki 1. Kolordu Komutanınca milletin istediği ve beklediği ileri görüşlülüğün, uyanıklık ve fedakarlığın gösterildiğine şahit olamadık. Efendiler, Trakya'nın özel ve güç durum ve şartlar içinde bulunduğuna şüphe yoktu. Fakat bu özellik ve güçlük hiçbir zaman Trakya'daki kolordunun askerliğin gereklerini yerine getirmesine ve vatanperverlik namusunu göstermesine engel olamazdı. Eğer bu yapılamamışsa millet ve tarih karşısında bulunan tek sorumlusu Cafer Tayyar Paşa'dır. Tarihte bütün bir vatanı çok üstün düşman kuvvetleri karşısında son bir avuç toprağına kadar karış karış kahramanca ve namusluca savunmuş ve yine varlığını koruyabilmiş ordular görülmüştür. Türk ordusu o cevherde bir ordudur. Yeter ki ona komuta edenler komuta edebilme vasıflarına sahip olabilsinler. Efendiler, komutanlar askerliğin görev ve gereklerini düşünür ve uygularken beyinlerini siyasi görüşlerin etkisi altında bulundurmaktan kaçınmalıdırlar. Siyasetin gereklerini düşünen başka görevliler bulunduğunu unutmamalıdırlar. Komutanların emirleri altına verilen millet evladını, memleket araçlarını düşmana ve ölüme doğru sürerken düşündükleri tek nokta milletin kendilerinden beklediği vatan görevini ateşle, süngüyle ve ölümle yerine getirerek sonuç almaktır. Askeri görev ancak bu anlayış ve inançla yerine getirilebilir. Lafla, politikayla, düşmanın aldatıcı vaatlerine kulak vermekle askerlik görevi yapılamaz. Omuzlarında ve özellikle kafalarında askerlik sorumluluğunu yüklenecek kadar kuvvet bulunmayanların feci sonuçlarla karşılaşmaları kaçınılmazdır. Efendiler, bir komutanın esir olması da mazur görülebilir. O zamanki askerliğin görev ve gereklerini yerine getirip uygulamakta elindeki kuvveti sonuna kadar, son süngü ve son nefese kadar kullandıktan sonra kanını akıtmak fırsatı bulmaksızın düşman eline geçerse. Efendiler, bütün ordusu üstün düşman karşısında yenilip de kendiliğinden geri çekilirken kılıcını çekip tek başına atını düşman başkomutanının çadırına doğru sürerek ölüm arayan Türk komutanları görülmüştür. Bir Türk komutanının ordusunu kullanmaksızın herhangi bir kötü rastlantı ve kötü şans eseri bile olsa düşmana esir düşmesini biz mazur görsek de tarih bunu asla affetmez ve affetmemelidir. Türk inkılap tarihinin gelecek nesillere hitap ve uyarısı işte budur.